Şimdi aklından bir kız ismi düşün.
Bir düşüneyim.
Ben şimdi tahmin edip buraya yazdım.
Ya bir dakika ama bir düşünmedim. Tamam.
Tamam mı? Tahmin ettim, yazdım. Sana veriyorum. Ne düşünmüştün?
İpek.
Açma açma, kapat.
Ha, ha.
Kapatıyorsun.
İpek düşünmüştüm.
Tamam. Şimdi bir hayvan ismi düşün.
Hmm, tamam düşündüm.
Ben tahminimi yazdım. Açma. Ne düşünmüştün?
Ne düşündüm? Kelebek.
Kelebek. Tamam. Şimdi bir renk düşün. Ben de tahminimi yazıyorum.
Tamam düşündüm.
Bunu sana veriyorum.
Ne düşünmüştüm?
Ne düşünmüştün?
Şeffaf. Neden?
Tamam. Şeffaf. Şeffaf renk mi düşündün?
Evet.
Tamam. Şimdi bir de yön düşün.
Yön nasıl? Sağ, sol, ön, arka.
Aynen. Yukarı, aşağı, sağ, sol gibi. Ben de buraya tahminimi yazdım. Bir yön düşüneceksin. Yukarı, aşağı, sağ, sol.
Tamam bir dur. Tamam.
Ben tahminimi yazdım.
Ben.
Tamam mı?
Söyleyeyim mi?
Hayır, söyleme şimdi. Zaten söyledin ya tahminlerini. Bakalım ben tahmin edebilmiş miyim? Açıyorum.
Ama şimdikini.
Kız ismiydi değil mi ilk?
Evet.
Ne düşünmüştün?
İpek. Nasıl?
Renk ne düşünmüştün?
Şeffaf. Nasıl?
Tahminim. Hayvan ne düşünmüştün?
Hayvan. Kelebek. Nasıl?
Yön ne düşünmüştün?
Sol. Nasıl? Yo bu sağ.
Hayır. Sol bak, şöyle bakacaksın.
<laughs> Bir daha yapalım mı?
<laughs> Nasıl yaptım sence?
Kopya çektin.
Hayır.
Nasıl yaptın?